Hello, Genze'den sonra Genze'nin bölümü frag fragmansızdı bu arada, onu söyleyeyim. Bu da bir fragmansız bir yaz tatili, yaz tatili on beş tatilin sonlarına gelmek üzereyiz. Bir hafta falan kaldı. Şu an pazartesi bitiyor. on beş tatilde insan tiplerini yapıyorum. Ee, bu bölüm e, en az beş like olması lazım. Yenisinin Adana'ya giderken belki yeni bir bölüm gelmesi için isteklerinizi bu arada canlı yayın açacağım bugün. Akşam saat e, kaçta olsun? E, on bir. Yok, on birde uyuyorsunuz. on iki yok, on iki de olmaz. Ben bir ikiye kadar bire kadar çekerim. Sıkıntı yok benim için. O zaman tam tam e, on buçuk yapalım saati. on buçukta canlı yayında beklerim. Roblox oynayacağım bilgisayardan. on buçukta gelin arkadaşlar. Saati daha geç yapabilirim. Yorumlara yazın. Evet. Bu arada elli altı saniye olmuş. Neyse, bölümümüze hızlıca geçelim. Geç. Geçemedim, bir dakika. Geç. Uyuyan tip. Lan saat kaç? on iki akşam olmuş. Hadi ben uyuyayım yine. Lan son güne gelmişiz. Bugün cumartesi. Neyse. beş dakika daha iyi. Sürekli ders çalışan tip. Abi bu sene takdir ve onur belgesi almam lazım. Bu ne lan? Yakın fotoğrafı. Neyse. Abi yapacağım daha on dokuz sayfa daha var. Çözmeye başlayayım abi. Bir manav elindeki elmaların öğleye kadar beş çarpı sekizinin otuz bir toplamının geriye kalanları kaç sin kare eder? Başlayalım. Abi Ahmet, Ege, B, C, Bursa, Adana. Tamam. Evet. on dokuzuncu sayfanın on sekizinci sayfası da bitti. Ve geriye şu kadar daha kaldı. Neyse abi, bu sene çok çalışkan olmam lazım. Ee, neyse bir iki tane daha kitap vardı. Ben onları çözeyim. Televizyon izleyen tip. Biraz daha A T V'ye bakayım bari. Açayım bari. Bakayım.
Şok şok şok.
Ne?
A T V ana haber. Evde uzanıp televizyon izliyorsunuz. Kalkın. on dört gün boyunca durmadan televizyon izlediniz.
Ee, izledik.
Anneniz sizi gebertecektir. Bu kadar.
Annem bizi gebertecek mi?
Evet, şimdi yetkililerimiz hava durumu söylüyor. Hava durumu Adana iki derece, Mersin üç derece.
Mersin daha sıcak.
Şimdi dolara geliyoruz. Dolar otuz, otuz lira, iki lira.
Yok.
Neyse boş verin. Ekonomi zaten batmış batmış batmış.
Çok doğru söylüyorsun abi. Neyse. Ee, biraz da şeye gireyim. Ee, aha lan MasterChef var. Arkadaşlarıyla sürekli durmadan, hiçbir oyun oynamadan yürüyerek sohbet eden tip. He kanka aynen ya. İşte biz de Mersin'e gittik. Kanka valla dokuz saat boyunca bu telefondan sohbet ettim. Bunun şarjı bitti. Bekle öbür telefonu alayım ben. Bu telefon daha iyi. He kanka bekle. Hani bekle bir dakika ben. Dur. Ben seni arıyorum buradan.
Ha kanka şey işte biz de Mersin'deyiz. Ee, oha lan pazar günü olmuş. Dün seninle sohbet etmedik. Çok üzüldüm. Neyse. Evet kanka. Ha evet evet ıvır zıvırlar getirdim. Evet evet. Banyo yaptım. Evet evet. Bale dansı gösterisi. He he. Kesin kesin. Evet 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 evet. Yumurta haşlanması lazım. Evet evet evet. Sıkılan tip. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Of, çok sıkıldım. Daha of yedi gün daha var. Of of. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse ya. Bir dışarıda bakayım gezeyim öyle. Of. Sürekli hiç sıkılmayıp zekasını geliştiren, yani zeka oyunu oynayan tip. Abi hiç öyle tablete mablete gerek yok. Bence on beş tanesi zeka oyunları için mesela zeka küpü. Ben bu zeka küpünde on dokuz saat yirmi yedi dakika otuz altı saniye ve yirmi üç saniye ile bitirdiğim oldu. Rekor işte bakın. Abinizi izleyin be. on beş tatilde bence her zaman Rubik küp çözmemiz lazım. Benim adım neydi? Ömer. Yok lan benim adım Ömer değildi. Lan benim adım Hamza'ydı. İsmimi unuttum. Zeka geliştirmem lazım. İsmimi unutuyorum ben. İs-, yani zeka geliştirmek lazım. İsmi, isim, ismimi unuttum ben. Zeka geliştirmek lazım ya burada. İsim unutuyoruz işte. Kötü bir şey. Neyse. Bakalım böyle bir zekamızı geliştirelim. Zeka oyunu çok işe yarıyor. Çok işe. Çok işe. Hmm. Zeka. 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 Neyse. Zeka oyunu oynayalım. Güzel de bir zeka oyunu. Çok güzel. Rubik küp, küp, Rubi. Küpün Rubisi. Neyse. Ben sıkıldım, biraz daha çözeyim. Abi bir tane de zeka, zeka şeyi vardı lan. E, zeka Rubik küpü. elli sekiz dolara alayım ben onu, tamam. Sürekli hayatı sorgulayan tip. Abi ben niye varım bu dünyada? Bu dünyada benden önce olan insanlar acaba benim olacağımı biliyor muydu? Ben doğmasaydım ne olurdu? Çok sıkıldım bu hayattan. Abi ya. Yapacak hiçbir şey yok. Ama ben bu hayattan çok sıkıldım. Ben niye varım bu dünyada? Yani ben, ben olmasaydım ne olacaktı? Ama neyse kafaya takmayın. Benim psikoloji gitti. E, gidik. Sürekli kuzenlerine giden tip. elli tane tip olduk. Beğenin lan şu videoyu. <laughs> Emir, abingile söyle. Misafirliğe gidiyoruz. Gelmezsen seni kemerle döverim.
Gelin hadi. Hadi. Hadi lan. Hoş. Hadi. Hadi. Gidiyoruz abi şeye. Kuzenlerine yine gidiyoruz. Hadi hadi hadi. Baba on kere gittik. Tamam ya, giyiniyorum. Sürekli dayak yiyen ve e, sinir bozan tip. Lan sen yine mi kuşbaşı eti kuşun başına döktün ha? Sana yüz kere yapma dedik lan biz. Yüz kere lan. Yüz kere lan. Baba kemeri geldi, kemer geldi. Ben kovboycuyum lan. Yeter lan ulan yeter. Aa, aa, aa. Demek babanı sinirlendi lan eşek sıpası. Baba kemerinden sonra anne terliği de isabetle gider. Agalarla beraber ev soyan tip. Bu biraz saçma oldu. Muhittin, Muhittin çık, Muhittin çık. Muhittin. Soyacağız oğlum, soyacağız. Hadi gel Muhittin gel. Gel, gel, gel. Lan Muhittin paraları al. Muhittin paraları al. Tıdıt tıdıt. Tıdıt tıdıt. Ahmet sen git. Ben de geliyorum. Bir de bana Muhittin diye sesleniyorsun. Bana kanka diye seslen. Ben de sana kanka diye sesleneceğim. Geliyorum. Hadi ikimiz de maskeyi çıkartmayacağız, tamam mı? Hadi. Hadi hadi soy soy. Lan Muhittin. Lan Muhittin Muhittin. Ay tamam kanka kanka. Burası cennet lan. Baksana yatağa attık oğlum bak. Oğlum iki tane kutu var. Lan bir tane iPhone atmışlar lan yatağa. iPhone on dört Pro Max. Oğlum yatakta dolarların ne işi var? Oğlum bu ev zengin lan, zengin zengin. Of. Bakın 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 bakın. Paralar da gerçek lan. Muhittin cam, Muhittin sen eve, evi gez, ben camdan atla aşağı atlayacağım. Haydi bismillah. Ah, açayım şu camı. Ben de geldim. Sürekli oyuncak oynayan tip. Hulk zıpladı. Kaptan kaptan şey neydi onun adı? Iron Man uçtu, vurdu. Oh, kapışmalar devam ediyor. Iron Man uçtu. Iron Man tuvaletini yaptı, vurdu. Eh, la saat akşam olmuş. Neyse. Iron Man bıçağı aldı. Iron Man bıçakla vurdu ve öldürdü. Sürekli yemek yiyen tip. Yeter ama tip tip tip. Kanka şunları da versene. Tamam okey. Abi güzel güzel lollipoplardan başlayak. Sonra pop cake yeriz. Ondan sonra iki tane gofret var kanka, sana veririm. Bir tane de patates cipsimiz var. İçecekleri de getir kanka. Oh hadi başlayalım. Açayım abi şunu. Başladım. Bitti. Güzel. Oh kanka sağ ol. Bu işte bize de. Bardakları da getir. Tamam döküyorum ben. Oh. Sürekli kediyle seven, sevişen tip. Oy canım bir tanem. Canım bir tanem. Bugün yirmi dört saat kucağımda uyudun. Aferin. yirmi beşinci saat oldu. Ah kalktım valla. Çok tatlısın be sen. Yerim yerim. Sürekli kart oynayan tip. Tipe girmekten yoruldum. Hadi bakayım Tuna. Artı iki, artı iki, artı iki, artı dört, artı dört, artı dört, artı dört.
Artı dört. Uno. Yok uno değil. Bir dakika bir dakika. Aa bir dakika bir dakika. Benim üç tane kart çekmem lazım. Neyse artı dört artı dört. Hadi sen kartları çek. Yuh lan. Gözlüğümü çıkarttım lan. Oğlum artı dört artı dört artı dört. Tamam lan sen bittin. Sen üç tane kartı var. Sıra bende. Artı iki artı iki pas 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 pas. Uno bitti. Bitti. Al al. Ne oldu? Hadi. Neyse kanka sıkıldım ben. Uno kartlarını topla. Toplayak gel sen de topla oradakileri. Biraz da iskambil oynayak. Oğlum bir sürü kart oyunu var la. Bekle ben öbür kart oyunlarını getireyim. Bir adet bundan var. Bir adet şundan var. Neyse iskambil'i de oynuyor. Papaz kaçtı oynuyor. Papaz kaçtı. Papaz sende mi? Eee, şu dört, dört tane papaz var. Papaz sende değil mi? Bende değil vallahi. Bakabilirsin. Kanka yani bende değil yani. Neyse. Ben papazı çekeyim senden. Sen benden çek papazı bakayım bende miymiş? Papazı çekti vallahi enayi. Neyse. Öbür kart oyunlarını da getireyim. Ah, şu iskambil'i de kaldırarak öbür kart oyunu. Vallahi. <coughs> Bu tatilde de <coughs> hasta olduk ve oğlum elli tane ilaçım var. Hapım var. İki tane de götten iğne var. <coughs> Sürekli kendisini Messi, Ronaldo, Neymar, Mbappe zannedip oyun oynuyor yani futbol oynuyor tip. Oğlum topu buralara atma sıkıntı çıkar ha. Vallahi bak kemer de elimde pis döverim ha. Kemerim ses çıkartmıyor ama orijinal değil. Yok lan orijinal iki yüz lira. Şaka yaptım. Bak ses çıkartma tamam mı? Telefon var bak aman diyeyim oğlum tamam mı? Tamam baba sıkıntı yok ya ne olacak eyvah yani biz Messi'yiz abi. Messi sektirdi çalımı da attı. Vurdu. Aman. Ha tamam oğlum lan telefon var dedik telefon. Kaçma lan kaçma lan it. Şimdi senin tamam baba dur. Ankara Messi. Aa, oh, tamam baba dur. dur. yirmi dört saat şarkı söyleyen tip. Bilmem mi? Zor günlerinde sen yanlarında vardı. Oh, oh, deli diyorlar. Hani reçetem. Oh. Hayatım böyle on numara. Forma giymem on numara. Kur'an çarpsın ol. Agalar biz agalar. Her bir yarış biz gelene kadar. Of. Hadi. Yalanlar battı. Sürekli gamer zanneden yani P U B G oynayan aynı benim gibi tip. Sen bu tiplerden hangisisin? Yaz yorumlara dost. Abi Roblox oynayayım bari ya. Roblox'a gireyim.
Oğlum zaten aralıksız yirmi dört saat Roblox P U B G, Roblox'ta P U B G oynuyordum ben. Şimdi, şimdi biraz P U B G oynayayım. Tok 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 tok. Biraz da oğlum saat kaç? Oo, gece olmuş lan saat. Biraz daha oynayalım oynayalım. Güzel abi, oyna oyna. Tamam. Aralıksız iki gün boyunca bir oho bilgisayar yandı ya. Sürekli film izleyen, yani ta tabletten, bilgisayardan televizyon izleyen, şey video izleyen. Biraz da Tuna'yı çok izleyeyim bari. Oo abi güzel. YouTube'umuza girelim, Tuna'yı çok izleyelim bari ya. Oha lan, dört gün boyunca aynı videoyu izlemişim. Sürekli video çeken. Abi şimdi de ışınlanma videosu çekeceğim. Işınlanma videosu. Evet. Bir dakika, ışınlanma videosunu çekelim. üç, iki, bir, ışınlanma videosuna başlayalım. Tüdüdüdü, tüdüdüdü, tüdüdüdüdüdüdüdü. Evet. Şu an bir dakika bir dakika. Sessizlik oldu. Devam edelim. Bekle, videoyu başlatıyoruz. Işınlandım. Ha şimdi de videomu izleyeyim. Nasıl olmuş acaba videom? Bakalım video nasıl olmuş. Siz de bakın, belki seversiniz videoyu. Lan eşek sıpası. Evet, videoma bakın siz de bakayım. Seviniz. Güzel ışınlanmışım ha. Neyse bu şimdi ben bunu editleyeyim. Daha iki yüz tane daha video çekeceğim. YouTube kanalı bir milyon abone. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu sevdiğiniz, bu arada bu şu an bir tip değil ha. Şu an bu bir tip değil. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz bu videoya like atın. Sevmediyseniz de canınız sağ olsun. Ben emek verdim. Bunu da editlerim belki, bilmiyorum, editlerim. O zaman yeni videoyla görüşmek üzere. Yine bu arada akşam canlı yayını kaçırmayın. Hatta bir dakika, saat kaç bakayım bir. Saat on altı otuz üç. Ee, on yedi buçuk gibi canlı yayın açacağım. Yok ya da ya. on yedide açayım. on yedi buçuk gibi açayım, evet. on yedi buçuk gibi canlı yayın açıyoruz. Ve canlı yayında bilgisayardan Roblox oynuyoruz. Bunu da hatırlatma yapayım. Görüşürüz.